Sevgili arkadaşlar, iki bin on iki Eylül D U S Sınavı periodontoloji açısından e, iyi bir sınav oldu. E, bu sınav sorularıyla ilgili e, dershanede e, arkadaşlarla bu soruların birçoğunu, hemen hemen hepsine yakınını çözmüştük. O açıdan bizim için sürpriz bir sınav olmadı. E, sınav olarak periodontoloji açısından iyi e, bir sınav olduğunu söyleyebiliriz. Birinci soruya baktığımız zaman kırk birinci soru periodontolojinin interdental papillada krater benzeri çöküntüye neden olan ve gri pseudomembran ile kaplı ülserasyon aşağıdaki hastalıklardan hangisinde görülür diyor. Biz bunu şöyle söyleyeceğiz. Akut nekrozan ülseratif gingivitislerle ilgili en önemli klinik bulguları diş eti papillerin, papillerinde ve marjinal diş etinde nekroz, ülserasyonlar, pseudomembran formasyonu ve bu pseudomembranların kaldırılmasıyla kanama noktalarının oluşumu, çevre diş etlerinde hiperemi, spontan kanama, ağrı, halitozisle karakterize ve salya miktarı kıvamlı ve artıştır. Bunlar akut nekrotizan ülseratif gingivitislerin klinik bulgularıdır. Bu klinik bulgularından en önemlisi hastalığın eklen, etkilendiği bölge olan interdental papillalarda krater benzeri çöküntüye neden olan gri pseudomembranlarla kaplı e, durumu sormuş. Bu da tabii ki e, akut nekrotizan ülseratif gingivitis E şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. kırk ikinci soruya baktığımız zaman gingivektomi operasyonunda fasiyal ve lingual yüzeylerdeki insizyonlar için kullanılan periodontal bıçak aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zaten e, baktığımız zaman A ve B şıkkına iki tane bıçak gingivektomide kullandığımız bıçaklardan Orban ve Kirkland bıçakları. Bunlardan bir tanesi fasiyal ve lingual yüzeylerde, diğeri de aproksimal, interproksimal bölgelerde kullanılıyor. Fasiyal ve lingual yüzeylerde insizyonlar için kullandığımız bıçak Kirkland bıçağı. Doğru cevap B şıkkı oluyor. Üçüncü soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi restoratif faz tedavisi içerisinde yer almaz şeklindeki bir soru. Biliyorsunuz ki e, faz üç tedavi restoratif faz tedavisi. Bu restoratif faz tedavisinde işte final restorasyonlar, geçici dolgular, onların bitirilmesi, sabit veya hareketli protezler. Bu arada e, yine bu fazın muayenelerinin yapıldığı durumlar söz konusu. Dolayısıyla B şıkkındaki endodontik tedavi Faz iki cerrahi tedavinin fazından olduğu için ikinci B şıkkı faz üç tedavisi içerisinde yer almaz. Bu e, soru aşağıdakilerden hangisi faz iki tedavilerinden diye Mart e, D U S sınavında da bu soru gelmişti. Bu faz iki ve faz üç tedaviler bu iki sınavda da çıkan sorulardan. kırk dördüncü soruya baktığımız zaman iltihabi periodontal hastalıkların patogenezisinde en önemli rolü oynayan proinflamatuvar sitokinler aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru. Enflamatuvar olaylar esnasında üretilen ve enflamatuvar olayları yönlendiren sitokinlerdir. İnterlökotoksin bir, interlökotoksin bir alfa, interlökotoksin bir beta ve interlökotoksin bir reseptör antagonistinden oluşan interlökotoksin bir ailesi inflamasyon ve immün cevap ve doku yıkımının anahtar medyatörleri. Dolayısıyla burada baktığımız zaman interlökotoksin bir, tümör nekrozis faktör alfa e, bizim cevaplarımız içerisinde olan bir şık oluyor. Doğru cevap C şıkkı. Tümör nekrozis faktör de interlökotoksin bire benzer şekilde doku yıkımı ve kemik rezorpsiyonunda önemli derecede rol oynar. kırk beşinci sorumuz diş eti bağ dokusunda hacim olarak en fazla bulunan komponent aşağıdakilerden hangisidir diyor. Temel bağ dokusu liflerine baktığımız zaman ee, iki tiptir: kolajen ve elastik lifler. Kolajen lifler diş eti bağ dokusunun periodontal membranda olduğu gibi en önemli lifleridir. Kolajen tüm bağ dokusu liflerinin yüzde altmışını oluşturur. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız A şıkkı kolajen fibriller oluyor. Aşağıdakilerden hangisi kırk altıncı sorumuz gingivektominin kontraindikasyonlarından biridir? Baktığımız zaman A, B, C, D şıklarına bunların hepsi ilaca bağlı diş eti büyümeleri, kemik üstü ceplerin eliminasyonu, kemik üstü periodontal apselerin eliminasyonu, inflamasyona bağlı diş eti büyümeleri, bunlar diş e, eti gingivektominin e, endikasyonlarındandır. Kontraindikasyon olarak cep tabanının mukogingival birleşimin apikalda, o apikalinde olduğu durumlar gingivektominin kontraindikasyonlarındandır. Dolayısıyla E şıkkı gingivektominin kontraindikasyonlarından birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine baktığımız zaman bunlara ilaveten kemik cerrahisi gerekiyorsa yine gingivektomi kontraindikedir. Estetik problem yaratacak bölgelerde, özellikle üst anterior bölgelerde yine gingivektominin kontraindikasyonlarından birisidir. Periodontal cep derinliği ölçümlerinde aşağıdakilerden hangisi sondlama derinliğini etkilemez diye bir sorumuz var.
Ee, burada e, periodontal sondlama periodontal teşhiste en önemli bizim klinik olarak kullandığımız bir aletimizdir. Dolayısıyla biz burada hep bahsettik, işte Hu sondunun C P I T N'de kullanılan, furkasyonlarda Neighbor sondundan bahsettik ve sondlardaki ölçüm yerlerinden, hangi yönlerde ölçüm yapıldıklarından. Burada da periodontal cep derinliği ölçümünde hangisi sondlama derinliğini etkilemez diyor. Sondun boyutu, sondun açısı, dokuların inflamasyon durumu, sondun yapıldığı materyal, sondun uygulama kuvveti. Baktığımız zaman bunların hepsi etkiliyor. Fakat sondun yapıldığı materyal periodontal cep derinliği ölçümünde e, sondlama derinliğini etkilemeyen bir materyaldir, bir şıktır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı oluyor. Aşağıdakilerin hangisi plaktan bağımsız olarak gingival lezyonlardan birisidir? Baktığımız zaman e, herpes virüs enfeksiyonları, bunlar virütük olarak neden olan gingival lezyonlardan e, özellikle özellikle diğerleri ilaca bağlı diş eti büyümeleri, puberte ile ilişkili gingivitis, hamileliğe bağlı, lösemiye bağlı gingivislerden farklı olarak karşımıza duruyor. Herpes virüs enfeksiyonları plaktan bağımsız gingival lezyonlarından birisidir. Diğerlerine baktığımız zaman bu büyümelerde mutlaka mutlaka bir plağın etkisi söz konusudur. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı oluyor. kırk dokuzuncu soruya baktığımız zaman periodontitin kardiyovasküler hastalık açısından risk oluşturmasında aşağıdakilerden hangisinin rolü yoktur? E, yapılan çalışmalarda periodontal hastalığın kardiyovasküler hastalıklar ve felçler için önemli bir risk faktörü olacağı yıllardır ileri sürülmekte. Genel olarak uzun süre periodontal patojenlere maruz kalmaya bağlı oluşan konak cevapları asıl rol oynamakta. Burada periodontal patojenler ve ürünlerinin salımı, tümör nekrozis faktör alfa, interleukitoksin bir beta, prostaglandin E iki, interleukitoksin altı gibi bazı proinflamatuvar sitokinler ve doku yıkıcı proteinler üreti-, üretimini tetikliyordur. E, ve bu nedenle periodontal enfeksiyonla birlikte sekonder olarak geçici bakteriyemi, endotoksemi, normal konak cevabını uyarak arteriogenezi etkileyebilmekte. Yine enfeksiyon ve enflamasyon sırasında akut faz cevabına bağlı olarak lipoprotein metabolizmasında bir takım değişiklikler oluyor. Proinflamatuvar sitokinlerin proaterojenik etkileri sonucu e, H D L'de azalma, hipertrigliserimik bir durum ortaya çıkabilmekte. E, yine e, periodontal tedavinin sadece sistemik enflamatuar cevapla ilgisi olma, ilgili değildir. Aynı zamanda endotelyal ve hemostatik sistemleri de aktive eder ve bunun sonucunda periodontal hastalığı olan bireylerde enflamasyon, endotelyal hasar ve artmış kardiyovasküler hastalık riski ortaya çıkmakta. Bütün bu söylediklerimize dikkat ettiğimizde birikmiş glikasyon son ürünlerinin dokularda yüksek seviyede bulunmasının rolünün olmadığını görmekteyiz.
ellinci soruya baktığımız zaman yirmi yedi yaşında bir vaka sorusu. yirmi yedi yaşında kadın hastanın yapılan muayenesinde birinci molar ve kesici dişlerin yanı sıra üç daimi dişinde daha yedi milimetre periodontal cep varlığı saptanıyor. Bizim generalize agresif periodontitin e, bulgularına baktığımız zaman genellikle otuz yaş, otuz yaş altı bireylerde izlenmesi, e, zayıf antibody cevabı oluşturması, genellikle proksimal ataçman kaybının olması, birinci molar ve keser dişler dışında en az üç dişin daha etkilendiği bir form olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada baktığımız zaman yirmi yedi yaşında otuz yaş altı ve kesici ve molar dişlerinin yanı sıra üç daimi dişin daha etkilendiği ataçman ve periodontal cep varlığının saptanması bizi generalize agresif periodontitis tanısına götürmektedir. Doğru cevap C şıkkıdır.